Ben futbol konuşmayacağım. Mehmet konuşsun, Arda konuşsun, Rea hocam konuşsun. <laughs> Arda nereden çıktıysa.
Arda konuşsun tabii.
Ne oldu ki Gürcan abi?
Arda her zaman konuşsun.
Hayır şey hani.
Futbol hakeme mi geleceğiz?
Vallahi konuşmayacağım. Ayıp. Evet ya, böyle şey olmaz. Ben sana katılmıyorum. Dinledim gelmeden önce. Yani tabii.
Yani oraya zaten hani hep beraber tartışacağız zaten. Erman Hoca da gelsin.
Yani
Rea Hocam da fikrini belirtir.
sarının bile olmayacağı pozisyon, hakemin faul vermediği pozisyon da VAR hakeminin devreye girmesi, maçın hakeminin VAR hakeminin tuzağına düşmesi. Öyle söyleyelim. Zorbay Küçük adına.
Tuzak.
Ya bu maç neydi biliyor musun Mehmet? Fenerbahçe.
Evet.
Sezonun final maçıydı. Trabzonspor şampiyon olacak. İki takımın rekabeti zaten 30 yıldır var.
Doğru.
70'ten beri var. O yüzden 50 bin kişi geldi oraya bu maçı seyretmeye. Yani takımına çok güvendiği için değil, takımını çok beğendiği için değil. Fenerbahçe taraftarı futbolcusuna linç yapıyor, başkanına.
Trabzonspor maçı özel maç olduğu için mi geldi Fenerbahçe taraftarı?
Tabii yani bu sezonun taçlandıracak maçtı. Şampiyonu yeneceksin.
Ama ikinciliği oynuyor. Fenerbahçe takımının hedefi ikinciliği oynamak değil mi?
Bak taraftar için ikincilikle beşincilik arasında hiç fark yok.
Yani.
Şampiyon olamadıktan sonra yani Fenerbahçe taraftarı için ikinci olmuşsun, beşinci olmuşsun fark etmiyor.
Hı hı.
Yani ikinci oldum diye sevinmez. Beşinci olduysa niye ikinci olmadım diye de üzülmez. O şeye baktığın zaman. Ama taraftar için bu maçlar önemli. Trabzon maçı önemli, Galatasaray maçı önemli, Beşiktaş maçı önemli.
Büyük maçları kazanmak.
Rakip taraftarlar için de bu maçlar önemli. Oradan baktığın zaman. Ama ben bu maçın özeline yani hakem gitti kırmızı kartı gösterdi çünkü Trabzon'u şampiyon yapmak için böyle bir şey yok.
Ha, öyle de bir algı var.
Bugün ne çıktı? Bugün ne çıktı meydana biliyor musun? 8 yıldır Fenerbahçe'nin neden şampiyon olamadı ortaya çıktı. Yani 4 yıl Aziz Yıldırım dönemi. 4. sezonu oluyor bu sene. Ali Koç dönemi. Elbette başkanların, teknik adamların yaptığı yanlışlar var. O sezonların yaşandığı yanlışlar vardır ama geçen sezondan beri süre gelen federasyonun Fenerbahçe'ye karşı takındığı tavır. Ya geçen sezona 20 milyon euro verdiler ya bütçe. Fenerbahçe takımına.
Gürcan abi bak dediklerinde kesinlikle katılıyorum.
Geçen seneye başlarken.
Sen tabii ki söyle, sonra söz hakkı bana geçtiği zaman ben de söyleyeyim.
Ha. Yok unutuyorum sonra.
Yok ben şey olarak ben
<laughs>
Yani
pozisyondan.
Geçen sene
8 yılı ama bir tek ona bağlamak bilmiyorum.
Benim
Bence çok
sadece
yok hayır.
iddialı bir
Gürcan abiyle alakalı
Bak geçen sene net hakem kumpasıdır.
yaklaşım olur.
Karar kumpasına denk gelmiştir.
ama bu maç değil abi.
Bu sene özelinde elbette çok büyük yanlışlar var. Transfer yanlışları, teknik adam yanlışları vardır.
Bütün takımlara
Ama Fenerbahçe'nin özeline geldiğin zaman bugün bu kırmızı kartın verilmesi var ya, takkelerin düştüğü an.
Konuşacağız.
Bak ben yönetici olsaydım, Fenerbahçe yöneticisi olsaydım ikinci yarı takımı sahaya çıkarmazdım. Bakın bu kadar
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Ya Gürcan yapma Allah aşkına.
Bak
Bu kadar da Türk
Bu pozisyon abi biz...
bu kadar haksız. Tamam canım,
futboluna, burada takım değil
Ha tamam.
benim görüşüm o.
de Türk futboluna zarar veriyorsun.
Saygı duyuyorum.
Hayır.
Sağdan geldik.
Bu takıma abi bu nedir bu
Vermiyorum.
Abi bu...
takıma çıkarmamak etmek?
Hayır. Bak
Bu iş bir takım için. Bu Fenerbahçe hoş değil
Yani
Rea hocam.
ya.
bak görüşüne saygı duyuyorum
Abi
Rea hocam
abi.
anlamadın.
Ender gidiyor geliyor. Yayın ihalesi sonuçlanacak.
Evet.
Rakamlar düşüyor.
Evet.
Versinler hesabını bu hakemler işte.
Abi bak
Bak
Abi bu maç bak.
sen bak
bu hakemlerin
Bu maç hakem üzerinden okunmaz abi.
bir dakika.
istediğin kadar taktik ver, istediğin kadar takımını iyi çalıştır, istediğin kadar doğru transferler yap.
Gürcan anlamadın. Bu abi bak. Gürcan bak hakem eleştiri her şey bu. Ya takımı sahadan çekmek nedir Allah aşkına?
Ya benim fikrim ya.
Bunu Fenerbahçe için değil mi? Bütün takımlar için. Her takım bunu yapıyor, geri geldi. Takımı çekelim. Olmaz abi, bu nasıl
Sen
Tamam hocam.
olur?
hocam.
Olmaz, Türk futboluna zarar
Zaten
Rea hocam.
veriyorsunuz.
çekilmedi hocam.
Zarar veriyorsunuz ülke futboluna ya.
Zaten çekilmedi.
Bak yayıncı kuruluş aşağı düşürse paraları.
Tamam mı? Hayır bak. Bak
Sen yorumcusun bak, insanları belirli bir kitleye hitap ediyorsun.
bir tavır
Hayır sen sadece
Peki bitirsin o zaman.
camia olarak bak, camia olarak
Bitirsin.
Bak yapma ya.
bir tavır koyacaksın. Bu kadar olmaz.
Bak tavır koyabilirsin, haklısın.
Bak bir tavır koyacaksın.
Takımı sahadan çek diyorsun. O ayrı bir şey Gürcan.
Ya çekmediler zaten.
Hayır, yani ayrı bir şey.
Ben olsam dedim zaten. Onlar çekmedi.
hayır.
Onlar
Sadece penaltı pozisyonunda mısın abi sen?
daha dirayetli ha.
Onun dışında ya kırmızı kart pozisyonunda mısın sadece sen? Yani o haksız diyorsun. Yani hakemi sadece bunun üzerinden mi yorumladık? Bak geçmişi demiyorum. Sadece bu maç üzerinden diyorum ben.
Bak Mehmet. Sarı bile olmayacak bir pozisyon.
Abi olur mu buna kırmızı?
Bak tamam mı? Bak
Şöyle yapsak.
Sen abi sen söyle abi.
tamam
Biz o pozisyonu burada
Ondan sonra biz tamam.
bak faul verse bir şey demem.
konuşacağız. Yani
Bak sarı bile olmayacak.
Abi net kırmızı bu ya.
Peki tamam abi.
Bu Trabzonspor'a da aynı. Siopis bastın. İrfan Can'ın ayağına aynısı fark etmez bu.
Abicim bak aynı hakem bu sene Alanya maçı mıydı? Vakame
Tamam.
Konya maçı.
çekti, sarı gösterdi. VAR'a çağırdılar. Tamam mı? Kırmızıya döndürdü kartını. O da sarı kırmızı değildi.
Abi bunun tartışılacak bir tarafı yok benim görüşüm. Yani oyun bunun üzerinden bence okunmaz abi.
Tamam canım sen tartışma.
Sadece hakem üzerinden.
Bunun üstüne okudu.
Hayır.
Mehmet 21.
Abi vermese nasıl olur? Var uyarıyor.
dakika 21. dakika Trabzonspor'un golü. Sıfır şut, sıfır.
Abi bak sadece Trabzonspor bu maç üzerinden değil.
21. dakikaya kadar.
Trabzonspor 20 puan fark var Fenerbahçe ile arasında.
Yapma gözünü seveyim. Ben Trabzonspor'u ben bak rakibi konuşmuyorum.
Ben arası değil.
Fenerbahçe takımının oyunu algılayışını, maça hükmedişini, rakibi kaleye getirme işini, tribünlerle beraber maça inanmışlığını ben bunları anlatmaya çalışıyorum.
Tamam katılıyorum sana.
Yani ben burada Trabzonspor'un bu galibiyete ihtiyaç yok ki.
Ama
Zaten şampiyon olacak.
değil tabii ki hocam.
Yani orada bir şeye ihtiyaç yok.
Buraya gelmiş ya. 20 puan farkla gelmiş.
Ben burada Futbol Federasyonu'nun, MHK'nin, Fenerbahçe maçlarını yöneten hakemlerin tavrını eleştiriyorum.
Ya ben
Yani bugün geçmişin hesabı soruluyor esasında. Ve yaptıkları en doğru şey ne oldu biliyor musun?
ne abi?
Bak Fenerbahçe taraftarını takımıyla, yönetimiyle bir yumruk yaptılar bu maçta. Bu maçta oraya gelen 50 bin kişi, ekranları başında oturanlar şunu gördü.
Ya yeter ki
Biz oyuna geliyormuşuz. Hatalar var, yanlışlar var, elbette eleştirecek. Ama kendi başkanını, kendi futbolcusunu, kendi teknik direktörünü linçleyen, yok sayan, çöp diyen Fenerbahçe taraftarı bugünkü bu yorumla Hakemin bu yorumuyla aslında
evet.
Yani sen bütün her şeyi ona mı indirgiyorsun?
hedefin nerede olduğunu.
Bütün kötü futbolu, yanlış transferleri, 8 yıldır kupa olmamasını bu ve buna benzer kararlar mıdır 8 yılın bilançosu?
Bu kararlar çok etkili olmuştu. Geçen sene bir kere aldı.
Ben sadece bu maç üzerinden diyorum. Öteki maçlara bir şey söylemem.
Hay.
Bütün takımların canı yanmıştır. Hocam burada sen hepimiz burada birçok maçı yorumladık biz. Bütün takımların hakkı yenmiş midir? Yenmiştir.
Ya Mehmet, canı yanmayan takım şampiyon oluyor zaten.
Ama tamam ama şu an bak öyle dersen o zaman Trabzonspor takımı canı yanmamış. Trabzonspor takımı o zaman şampiyon yaptılar.
Yanmadı Trabzonspor'un canı.
Canı yanmadan şampiyon oldu. Yok öyle bir şey abi.
Hayır, canı yanmayan şampiyon oluyor zaten. Geçen sene de Beşiktaş'ın canı yanmadı.
Yani
Evvelki sene de başkasının canı yanmadı yani.
abi Trabzonspor'un canı geçmişte sürekli yandı abi.
O zaman en fazla, bir dakika Mehmet, en fazla demek ki Trabzonspor'un canı yanmış.
2 sene önce hocam.
<laughs> Son yıllarda en az şampiyon olan o.
Tabii.
Değil mi yani?
Al Başakşehir'in şampiyon olduğu sene.
O çıkıyor senin söylediğinden.
Bak bakalım kimin canı yandı?
E tamam o ara Trabzonspor'un canı yandı.
Evet.
Hayır, ondan evvel de mesela yine Trabzon
Ama hayır. Bak
Onu söylüyorum
yok.
abi.
ben de.
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş şampiyon oluyor. Trabzon yok ortada işte. Kaç yıl sonra ortaya çıkıyor.
Abi arada
Evet.
Demek ki senin söylediğin, bir dakika Mehmet. Demek ki en çok canı yanan o zaman Trabzonspor senin söylediğin.
Reha hocam bak sen kafa yoruyorsun.
20 puan var, 20.
Gidiyorsun videolar alıyorsun, kitaplar alıyorsun. Ne yapabilirsin bu hakemler karşısında? Söyle bana ya. En iyi antrenmanı yaptırsan, en doğru analizi yapsan, en doğru transferi yapsan.
Ama bak ya, hakem kararını konuşacağız da Ender bir şey söyledi sen.
Ne yapabilirsin? Bak insanlar, hayır.
Sırf hakem kararından sen Fenerbahçe'nin bak şimdi 8 yılını sırf buna hakem kararından
Baba bak ay bak.
Bence en büyük kötülük o olur.
Fenerbahçe kötü, evet Fenerbahçe kötü gidiyor
Yani. Olur mu?
Sen seyredenin, bak sen futbolu seyredenin,
dersen bak bu çok samimi söylüyorum. Taraftara camiasına kötülük yaparsın Fenerbahçe kulübünün.
futbolu seyredenin inancını bitirirsen, derse ki dekodör alanlar, bizi seyredenler, maça gidenler, ya biz ne yapsak boş. Böyle olacaksa ben niye gideyim?
Abi basmayacak o zaman.
Niye alayım dese ne yapacaksın? İşte bugün gidiyor beyefendi bütün toplantılarına, nakden yeni ihalesini. Nereye geldi rakamlar? Niye geldi? Niye geldi yani?
Ben oyun sadece hakem
Onu dile
Heyecan bitmiş,
üzerinden
Peki.
bir inanç bitmiş, saygı bitmiş, bilgi bitmiş.
Görüntüler üzerinden detaylandıralım o zaman. Daha o zaman görüntüler üzerinden net konuşma imkanı olur.
evet net olur.
keşke çok, çok kısa bir şey söyleyeceğim. Keşke yani 2 sene önce de Trabzonspor Başakşehir yarışında neler yapıldığını biliyoruz Trabzonspor'a.
Evet.
Hem de nasıl?
O zaman adamlar hiçbir şey demedi. <laughs> Bitti böyle böyle. Yani bir Trabzonspor, ben Fenerbahçe bugünkü maçı söylemem.
Bak ben Trabzonspor'a bir laf etmem.
Gürcan. Hayır Gürcan bir dakika.
Ben, ay bak. Bu
Gürcan bir cümlemi bitireyim bak daha iyi senin cevabını diyeceğim. Trabzonspor bir şampiyon oluyor. Ben Fenerbahçe için söylemiyorum. Ya demedik kalmıyor. Bütün hakem hataları şunlar bunlar hepsi böyle bizim lehimize oldu. Trabzon'un aleyhimize oldu. Trabzon'un lehine oldu. İşte Trabzon hakem hataları çıksak bazı kulüpler hele var ya liderdik diyor biz. Yok diyecektim ben 10 puanda fark yaptınız hatta. Yani Bir de şunları böyle fanatik böyle bazı kontrol eden medyada bazı kulüplerin taraftarları şunu söylüyor. Bak ne enteresan, bunlar çok üzücü bir şey. Bu Trabzonspor için söylüyorum. Başka renk, bordo mavi olur başka. Diyor ki Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidilmiyor zaten bu sene. Ön eleme oynanacak. Ya insanlar seviniyor ya bir takımımızın bu Trabzonspor olur, Göztepe olur, Altay olur değil mi? Konyaspor olur. Gider Şampiyonlar Ligi'ne sevinirsin. Ya direkt gitti bu sene. Ön eleme oynuyor diyor. Trabzon sevinmesin. Yani orada elenir. Bundan evvel herkes ön eleme gidiyordu. Hem para kazanıyordu hem de ülkeyi temsil ediyordu. Diyor ki bu sene ya adamlar nereden bir hesap görme derdinde. Yani bunlar hoş değil. Bunun Trabzon renkle bordo maviyle değil. Siyah beyaz olur, sarı kırmızı olur, lacivert olur, sarı lacivert, yeşil beyaz Konya olur. Bunu insanlar olarak, toplum olarak doğru okumamız gerek Gürcan.